<laughs> Normalde kaldırabileceğim bir şey ama uyu, derinleş. Aynen, rahatla, rahatla, gevşe, derinleş. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Daha derine doğru gidiyorsun. Sana söylediğim her söz otomatik olarak gerçek oluyor. Şimdi gözlerin kapalı kalsın. Elini bu şekilde tekrardan alıyorum ve olaylar gittikçe komikleşiyor. Elin yükseldikçe gittikçe komikleşiyor. Elin hafifledikçe gittikçe komikleşiyor. <laughs> Senin için anlamsız bir şekilde komikleşiyor. Elin yükseldikçe kahkaha atmak istiyorsun. Son derece mantıksız. Anlamsız bir şekilde.
Çok saçma.
<laughs> Çok saçma. Saçma. Yükseldikçe daha da komikleşiyor. <laughs>
Siktir. Elimin kalkması niye komik ama?
Değil mi? Daha da komikleşiyor. Bak bu noktaya.
Evet.
Şişeyi aşağı doğru bastır. Yapıştı artık masaya. Kalkamaz. Ağırlaştı.
Deneyeyim mi kaldırmayı?
Evet, ağırlaştı.
Siktir lan.
Aa, biraz kaldırdım.
Ağır değil mi ama?
Ama ağır bu, ağır.
Ağır. <laughs> Evet. Çok güzel. Şimdi elimi tut. Uyu dediğimde gerçekte uyumayacaksın. <laughs> Rahat bırak. Bak gerçekten bak şu an kontrol sende. Şu an bende. Değil mi?
Evet, evet.
Buradan itibaren.
Değişik ya.
Böyle dur, karşıya bak. Bütün vücudun, bütün vücudun ama. Bütün vücudun bir heykel gibi dondu. Tüm vücudun. Boynunu bile döndüremezsin artık.
Dönüyor hocam ya.
Kitlendi. Odaklan. Kitlendi boynun.
Şimdi olmadı bu ya.
Kasıldığını hissediyor musun? Ayaklarını kaldırmayı dene. Öyle yap. Şöyle sağ elini yukarıya bakacak şekilde ters çevir. Çok iyi. Gözlerini kapat. Ne olacağını biliyorsun. İşte buna post-hipnotik telkin deniyor.
İnmiyor değil mi şu an?
Bilmem. Sadece neyi deneyimlediğini hatırlaman bunu hissetmeni sağlıyor. Bak bunu neden yapıyorum sana? Çünkü sen kendi kontrolündeyken bunu yapmayı daha çok seviyorsun. Yani kendi kontrolünde hipnoz olabilirsin. Sorun değil. Sol elinde hafifleyebilir hatta. Daha fazla. Aç gözlerini. Bayağı. <laughs> Evet.
Devasa.
Oldukça. Şimdi aynen.
Direnç göstermiyorum. Bak tekrar söylüyorum. Direnç göstermemek için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Çok iyi.
Sadece ağırlığı hissetmeye çalışıyorum.
Hı hı.
O zaman oynuyor. Ama şunun farkındayım.
Aynen.
Sen bana onu söylediğin an hayır abi ben bunu dümdüz tutacağım dediğim noktada inmeyecek o.
Evet.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Evet. Sen hiçbir şey söylemiyorsun. Sen sadece ne yapacağını biliyorsun dedim.
Aynen.
Ağırlığı odaklandım. Sen öyle söylediğin aklıma ağırlık geldi. Sonra oynamış.
Aynen. Böyle yap. Şöyle.
Büyük bu şekilde. İşaret parmaklarını aç. Boşluğa bak. Parmaklarını birbirini çekiyor. Çünkü mıknatıs var. Gitgide yaklaşıyor. Tam olarak birbirine <laughs> değdiği anda onları birbirine bastır. Yapıştığını fark et. Yapışmasına izin ver. Aynen. Yapıştığını fark et. Kitlenmesine izin ver. Aynen bu şekilde odaklan. Kasıldığını fark et. Ve bunda da ne olacağını biliyorsun. Değil mi? <laughs>
Asiktir.
Aynen. <laughs> Rahatla.
Açılmıyor lan.
Açılabilir. Açabilirsin. <laughs>
Açacağım. Hassiktir lan.
Açabilirsin dediğindeki rahatlama nasıl?
Evet.
Evet, ay, kaslar bırakıyor kendini ya.
İnanılmaz değil mi?
Bu arada normalde şeyi yırtarım ha o güçle.
Bah oluyor böyle.
Harbi yırtarım yani.
Çok
Bu zaten kasılma otomatik devam eder.
Buralarım kasıldı.
Otomatik devam eder. Ve titremesinin nedeni o. Kaslar devam ediyor.
inanılmaz ya. Sabaha kadar böyle yapsak ve çeksek açılır.
Deniyor bak.
<laughs> Şimdi bak zihnin biraz daha kataleptik bir hale o noktaya
Aha geldik bardağa.
Kaldıracağım.
geldi.
Orayı bir temiz aynen.
Asla.
<laughs> Sakın.
<laughs> Asla.
Kaldırmayacaksın oğlum. Biz burada ne yapıyoruz? <laughs>
Şimdi şişeyi tut. Tamam mı? Tut. Ve öncelikle aşağıya doğru bastır. Çok güzel. Yapıştığını düşün masaya. Ağırlaştığını düşün. Hani zihninin bir kısmında onu kaldırabileceğine dair inanç var ya, ondan da uzaklaş. Yapıştı artık. Tamamen ağırlaştı. Tamamen ağırlaşıyor. Aynen bu şekilde. Hissedebiliyorsun değil mi ağırlaşmaya başladığını? Kolun kasılıyor çünkü. Dene daha kuvvetli. Bırakabilirsin.
Kaldır demedin.
Dene dedim. <laughs>
Ya sen kaldırmadın.
Bak odaklan.
Hiç kaldırmayı şey yapmadım.
Dene.
Hiç odaklanmadım ona.
Bak bu noktaya. Bak. Bastır. Bastır. Yapıştığını düşün. Odaklan. Odaklan. Tüm kuvvetinle tutuyorsun. Artık kalkamaz. Dene.
Siktir lan.
Amına korum seni.
Torun şeyi şişesi. <laughs> Serbest bırakabilirsin burayı.
Siktir lan böyle şey.
Ama kaldırdın. Helal.
Aynen.
Ama çok ağır kalkıyor değil mi?
Nasıl
Halter gibi
Aynen.
ağırlık?
olsa da.
Aynen.
Nasıl bir his ağırlığı falan?
Sanki böyle beşlik şeyi kaldırıyor gibisin yani.
Ya ters kuvvet gibi kalıyor. Yani önceden bastırmaya şartladığım için kendimi
Aynen. Evet. Aynen.
Evet.
kaldır dediğinde onu boşa, yani böyle boşa bırakıp kaldırmaya gitmiyor yani.
Aynen. Kaldırma yeteneğini aslında bloke ediyorsun kısa bir süre. Yani o kuvveti tersen.
Ya bunun ağır olduğunu bile hissetmiyoruz ama şu hareketi unutuyoruz bir an.
Aynen. Aynen. Aynen.
Şunu hatırlıyorum ben.
Mesela sana gözlerini açamayacaksın dedim ya. Orada gözleri açabilme işlevini unutuyorsun.
Evet istedim orada açmak ama açamadım.
İlginç bir şey ya.
Şimdi bir adım öteye gidiyoruz. Eightborn abi.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Sakın göm verme.
Ne zaman açılacağını sorsana. <laughs>
Ama
Onu da yayın öncesi mi konuşmuştuk? İnsanlar bu haldeyken bilinç altındakileri dilediği gibi söyleyebilir değil mi sorduğun zaman?
ya mesela ben onun için şunu yapıyorum.
Ya ben ömrüm boyunca kendim bir şey, sözünü kestim pardon. Ömrüm boyunca kendim bir şeye şartladım. Dedim ki bunun ben mavi değil kırmızı olduğuna inanıyorum kardeşim.
Hı hı.
Tamam mı? Sen bana o durumdayken sonra buna mavi der miyim? Yoksa yine bir koruma giriyor mu yani? Beyin koruyor mu onu?
Senin burada mavi olduğuna inandıran şey ne normalde?
Ne bileyim işte örnek olsun diye söyledim.
Mavi olduğuna inandıran şey senin o gerçeklik algın. Mesela şu anda bu şişenin masanın üstünde olduğuna inandıran şey ne? Senin şu andaki duyuların, gerçeklik algın. Yani senin gerçeklik algın bütünüyle değişebilir hipnoz halindeyken. Bütünüyle. Mesela insanlar nasıl canlı bomba oluyor? Nasıl insanlar kendisini öldürebiliyor? Mesela büyük çoğunluk şey diye düşünüyor değil mi? Uyuşturucu veriyorlar o insanlara. Hayır.
Ama yayın için doğru bir konu mu bu?
O kişi... <laughs> Hayır, hayır.
Çok, <laughs> çok da bir emin olamadım.
O kişiler buna inandırılıyor. Anlatabiliyor muyum? Ya farkındalık olsun diye söylüyorum.
Evet tabii tabii. Manipülasyonla yapılıyor.
Aynen. Yani zihnin o noktaya senin için ters bir şey bile olsa o noktaya geldiğinde sen her türlü davranışı gösterebilirsin. Bunların hepsi aslında birer hipnoz. Ya da mesela telefonla dolandıran insanlar. Yani bunların hepsi aslında kötü yanı ama ben hipnozla ilgili şunu söylüyorum.
Evet.
Bu bir bıçak aslında. Bu bir bıçak. Keskin bir bıçak hatta. Bununla yemek de yapabilirsin. Bununla ameliyat da yapabilirsin. <laughs> Bununla bir insanı öldürebilirsin de. Yani ne yapacağın sana kalmış tamamen.
Hepinizi hipnoz ederim lan. <laughs>
O, normalde yatkınsın hipnoza ama sadece kontrolü vermek istemiyorsun.
Bir Kordi'de bir şey deneyebilir miyim?
Tabii ki.
Kordi bir gelsene. Gel baba. Bak hiçbir şey yapmadın ama.
Hı hı.
Şu çömebilir misin?
Tabii. Şunu tutabilir misin?
Tutarım tabii. Kendini rahatlat.
Sen mi?
Bir şey söyleyeceğim. Gel sen şişeyi tutsana bir.
Hı.
Tut. Şişe değil mi? Bastır yere. Ağırlığı ver, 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 ver. Hisset onun orada olduğuna.
Hı.
Ağır olduğunu hisset. Güç uyguluyor musun şu an aşağı doğru?
Evet, bastırıyorum.
Daha çok güç uygula.
Daha da bastırıyorum.
Böyle bastır, bastır. Kaldır şimdi onu.
Ya aslında fizyolojik <laughs> burada fizyolojiyi kullanıyoruz.
Oğlum insan.
Ama tam olarak böyle değil.
Ama Tukan bir şey unuttum.
Ama o yok onda ya. Ben az önce kendi başıma da...
Bak onu anlatıyorum işte neden olduğunu.
Ya... Heh.
Sen bunu kendi başına yapabiliyor olman, burada kendine başına yapabiliyor olmanla aynı şey.
Hı. Ben şimdi ona bir ona inanmadım.
Hipnotik halde olduğun için kendi kendine onu aktifleştirebiliyorsun. Şu an hipnozdasın yani.
50 TL'lik.
Sen bunu yaptığını hatırlamıyor musun?
Neyi yaptım?
Bunu.
Öyle bir şey.
Sana bunu yaptı.
Bunu yaparken yaptın mı?
Yaptı mı onu?
Yaptı.
Şunu yap. Tabii tabii. Bunu bastırdığında da şartlıyordum.
Şöyle yaptı.
Yani işte ağırlaşıyor küpünü yaptırabilir.
Şimdi ben Kordi'ye yaptıramadım. Sen ona yaptırabilir misin? Bir yap.
Ama parmaklarım kilitli şu anda.
<laughs> Aynen. Çok güzel. Şimdi odaklan. Derinleş, rahatla. Ellerini serbest, rahat hisset. Rahat hisset. Ellerini açabilirsin. Rahatla. Aynen bu şekilde. Rahatla. Rahatla ve gevşe. Derinleş. Tamamen rahatla ve gevşe. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Daha derine. Daha derine. Aynen bu şekilde. Daha derin ve daha derin. Sana söylediğim her söz otomatik olarak gerçek oluyor. Daha derin, daha derin. Aynen bu şekilde. Ve daha da derinleşiyorsun. Aynen. Çok güzel. Daha da derinleşiyorsun. İyice rahatla. Rahatla.